Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir oyunla, yeni bir oyun videosu incelemesiyle. Evet. İlk önce bir sandıklarımızı açalım. Sandıklarımız duruyor. Şimdi internet çekmiyor. Arabalar, tanklar, panzerler. Bu 2. Dünya Savaşı temalı arkadaşlar. Yalnız internetin çekmemesi çok saçma ya. Bunu açalım. Arkadaşlar oyunda 3 farklı medeniyet var. Lakin ikisi aynı medeniyetten. Amerikalılar, Ruslar, Almanlar ve Almanlar.
Immer weiter. Volle Konzentration auf den Angriff. Soldaten, volle Konzentration auf den Angriff.
İlk önce Amerikalılarla başlayalım. 4 ulusta da oynayacağım. Yani 3 ulusta oynayacağım. Dördüncüsü tabii ki Almanlar. Onunla da oynayacağım. Teke tek oynayacağım. İnşallah internet sıkıntı çıkartmaz. Ve adam buldu. Hadi bakalım. Miss State geldi karşımıza. Bu araba arkadaşlar mayın bırakıyor yola. Bakın gidecek şimdi. Oraya mayın kuruyor şu an. Hop, mayını kurdu.
Jawohl.
Şu gözcü askeri yolladı. Şuraya bir sniper yollayalım.
Flammenwerfer bereit.
Aa bak kule kurdu. Yollamayalım bir şeyi. Tank yollayalım. Arkasından bunu da yollayalım.
Wir sind bereit.
Yollayabilsek. Gitsene kardeşim. Heh. Ya, füzecileri başka yere yolladı.
Feind in Reichweite.
Şuraya hemen. Aha, mayına takıldılar. Çok güzel. Arabayı tamir edecek mi? Aa, tamirci ölmesin.
Wie lautet die Befehl? Granate!
Tamirci. Oğlum arabayı tamir et lan.
Granate!
Tamirci çıldırdı.
Wir müssen ausrücken.
Heh. Tankı patlattılar. Hemen şuraya bir tane anti tank. Bak o da mayın döşedi oraya.
Flammenwerfer bereit.
Çünkü orada mayın olduğu için oraya gitmeyeceğim. Bize şuraya bir mayın döşeyelim. Gitmiyor oğlum tankı.
Hadi bir de şu özel askerlerden. Aha bak. Bu da generalin özelliği arkadaşlar. Bunu bir açıyorsun, ortalık şenlik yeri. Bunu şuradan çıkartalım. Bakın gördünüz mü? Tek attık adamı. Adam güçsüz çıktı. Zafer. Kutular zamanla ilgili arkadaşlar. 3 saat. Aha bir kutu daha geldi. Onu da açalım. 5. Tank. Uçak gidiyor. Güzel tank geldi lan. Bu neymiş? Bunu şu dandiğin yerine alalım ya. Tank pek güzel, pek hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar bir de bu tankı denemek istiyorum. Videoda deneyeyim. Şunu da bir geliştir. Bu da kaç seviye? 5 seviye oldu. Çok güzel. Ya bunun arkadaşlar bu yere mayın döşüyor büyük ihtimalle. Askere, tanka, arabaya vurmuyor. Ama binalara dehşetül Cengiz vuruyor. Bunun özelliği oymuş. Bu tank da çok güçlü. Her şeyi çok kuvvetli vuruyor. Özellikle tanklara. Bir deneyelim bunu ya. Çok merak ettim. Bakalım sıradaki şanssız oyuncumuz kim? Paolo. Sabotajcı. Direkt tankı göndereceğim arkadaşlar. Hiç gözünün yaşına bakmayacağım. M26 Pershing. Oo, bak o da tank gönderdi. Estes gönderdi o. Tankımız tek atacak neredeyse. Of, bizim arabayı tek attı. Bizim tank alır bunu.
Startbereit.
Bak şuradan da motorize araba gönderiyor. Onu şimdi Sherman tankımı patlatacak. Hemen buradan bunu gönder. Şimdi tankı patlattılar ama adamın bir kulesini aldık o tankla. Garanti bir kule alıyor demek ki. Şuraya askerleri gönder. Sniper'ı gönder pardon.
Lichterstoff.
Şuraya şunu gönder. Havadan insin. Vursun onu. Oğlum indirin onu. Adamsınız ya. Bak şurada sniper var. Şu sniper'ı gidelim. Uf, sniper bütün askerleri deşti ya. Oraya bir mayın. Şu mayın galiba şurada iki tarafa da mayın döşemiş.
Anvisieren des Feindes.
Şimdi
Suche nach dem Feind.
şuradan gönder. Askerlerim ölsün diye şey yapıyorum, uğraşıyorum. Abi mayın hiçbir halt yapmadı bana. Bu mayın ya da tanklarda patlıyor. İşi bitirelim artık. Tank güzelmiş ama. Çok OP karakter ya. Bana bunu bir kere yaptılar arkadaşlar. Çok kötü ya. Harbi çok kötü yeniliyorsun yani. Kurtarma şansın sıfır. Ve bir şansın var. Ya orada ordun çok olacak. Ya da uçakla bombalayacaksın orayı. Bombalamak da kurtarmıyor. Söyleyeyim yani, çok baya gidiyor. Evet. Arkadaşlar generalleri de göstereyim. Şöyle 3 şekilden oluşuyor. Bunların şeyleri de var. Böyle skill'leri de var. Bunlar açılıyor sonradan. Evet, şeye geçelim. Yeni ulusa geçelim. Dur şunu alayım. Bundan özellikler alalım. Ya bak, bir şey almaya çalışınca internet gidiyor. Ama oyun oynarken gitmiyor. Tamam. Buradan da şeylerden, bu elmaslardan şey alıyorsunuz arkadaşlar. Neyse hadi daha uzatmayalım. Geçelim Rusya. Benim en sevdiğim Rusya oldu. Size göstereceğim şimdi. Neden en sevdiğim Rusya oldu. Bakın arkadaşlar. Şu tank KV-2 Heavy tankı. Bu tank çok güzel. Neredeyse ölmüyor. Ayrıca bu var. Ayrıca çok güzel Stalin tankı spamlıyor general. O da çok güzel. Hemen bundan da şeyleri açalım. Açıl bakalım. Partizan birlikleri falan filan. Açıl bakalım. Bunlardan da alalım hemen. Oo, hem de elit verdi lan. Hemen geliştirelim dur.
Hı. Bu ne ya? Anti tank galiba, aynen. Ya anti tanksa level 4 mü olduk? Yok, level 3 olduk. Anti tanksa ben bunu bununla değiştiririm hacı. Tamam, devam edelim. Rusya'yla devam. Vandal Savage. Ne? Ne biçim isim var oğlum? Bunlar bot herhalde ya.
Экипаж Т-34 ждет приказаний.
Şu tankı da şuraya gönder. Ayda bak tank gönderdi.
Haltet euch bereit.
Ayıp oldu. Ayıp ettim be kardeşim ya.
Wir müssen ausrücken.
Çok kötü oldu bu. Oğlum adamın kurduğu yere bak ya. Mayını kurduğu yere bak. Şu arkadaşlar havandı. Sıkıyor. Burada duruyor. Sıkıyor durmadan.
Feind in Reichweite.
Şimdi gelecek. Gelecek asıl tankım da. Dur bakayım.
Nebelwerfer bereit.
Şunları bir indirelim.
Вперед! Не тормози! Ложись!
Sen o vurmasın ya. Neyse. KV2 tankımızı gönderelim. Ardından bunun T-34 tankımızı da gönderelim.
Т-34 ждет приказаний.
Boom.
Auf in den Kampf!
<laughs> Ama çok kötü oldu. Orada anti tank şeyi varmış.
Haltet euch bereit.
Tankımızın bayağı canını götürdü ya. Çok kuvvetli vuruyor ya. Alan vuruyor bir de. Buradan da anti tankımızı gönderelim. Çok güzel yere gönderdik. Bak adam araba gönderdi oraya. Bir de artık Stalin tankını da gönderelim. Gerçi bitirdi zaten.
Nebelwerfer bereit.
Boom. Hop, bunun da görevlerinden paraları alalım. Oha, 150 lira verdi. Çok güzel. Hep 50-50 veriyordu arkadaşlar. Rus sniper'ı. Rus sniper'ı 2 kişilik oluyor. Diğerleri tek kişilik. Şunu da hemen devam ettir. Bundan şey açılmış. Damage artı 15 HP. Zaten bize yaklaşamazlar ki. Dur bunu ver. Bunları hiç geliştirmeye harcamayacağım. Bir tane sandık açalım ya. 1200 lira. Maxim makinesi. Buna gelmeseydi güzeldi ya. Bak buna gelsin, bunu kullanayım. Çok güzel. Heavy tankı geldi. Evet, 550 liralık elmas da böylece bitti.
Çok güzel. Param da 6000 lira. Bunu da geliştir. Görüyor musun arkadaşlar? Binden fazla vuruyor ya. Herkese 1000'den fazla çakıyor yani. Canı da 7000. Level 4 oldu Rusya'da. Ayrıca bu da açıldı. Neymiş? Fire up. Ama Fire up ver. Tamam, hadi yeni şeye geçelim. Almanlara geçiyoruz. Hemen bunlardan da sandıkları açalım. Diğerini de açalım. Çok güzel. Hemen buradan şeyi de alalım. Bu ucuzlar da yani. Ha. Çok pahalı şeyler değiller. Bunu da aç. Almanların da sevdiğim tankı bu arkadaşlar. O tankın özelliği şey, ekstra zırhı var mesela. Rakip 10.000'de vursa, 100.000'de vursa tankıma, o tankımın sadece o ilk canı küçük bir yere gidiyor. Zırhı gidiyor yani. O açıdan ilk vuruşlar çok önemli. Çok güzel engelliyor ilk vuruşları. Sonrasında tabii diğer tanklar gibi yatıyor aşağı. Bir KVK etmez yani. Onu diyeyim. Şimdi rakip bakalım ne gönderecek ya da biz mi göndersek? O gönderiyor. Güzel. Gönder bakalım kardeş. Güzel güzel. Çok güzel. Bize onun gitmesi yeterliydi zaten. Burada bir tane sniper göndeririz. Şuraya bir tane Jack Tank panzerini göndeririz. Şuraya da bir tane Stug 4'ü göndeririz. Kardeşim buraya gelebiliyor musun? Bu tarafa gel. Hah, gördü ya. Çok güzel. Oh, adamların panzer birliğini yok ettik. Şimdi arabalarla saldırabiliriz.
Anvisieren des Feindes.
Yapmayın döşedi oraya ya.
Round complete.
Sniper'e bak, sniper çalışıyor.
Kim yemiş bunu?
Bunu buraya gönderelim.
Panzer bereit für Bestellung.
Bunu buraya gönder. Kızarsın. Bak bir zırhı gitti, gördünüz mü sadece.
Buraya sniper gönder. Oraya bombaladı. Çok güzel füze attılar. Bizim tank öldü. Neyse şu Stu'yu şuraya gönderelim. Stu onu halleder. Bize saldırıyorlar ya fena. Buraya hemen. Evet, bu generalin özelliği de bir sürü birlik spamlıyor şimdi. 4 tane birlik spamlıyor her taraftan. Tabi mananızı yiyor tamamen. Bunu kullanacaksınız. Bütün tanklarınızı ne varsa mananızı harcayın. Sonra kullanın. Mananız boşa gitmesin. Gördün mü? Bu asker spamlayanlara bayılıyorum ya. Onu alın bak, o mayın döşemesin oraya ya. Allah'ım ya, bir asker alamıyorsunuz ya. Şuraya hemen saldır. Saldır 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 saldır. Bekleme yapma. Hoppala hadi bakayım. Over game. Yallah goodbye, hadi bakayım. Neyse, şunu açalım.
Immer weiter.
Evet, sırada
Soldaten, volle Konzentration auf den Angriff.
diğer şey var. Buna bir insan ekler de oraya, İtalya İtalya. Neyse. Şunu da aç. Bunlar daha çok kış askeri. Rusya ile savaşanlar hani. Ne veriyorsun? Bak bu birlik çok güzel ya. Oyda panter veriyor. Bak benim panterim yok daha. Panterin gelmesi çok güzel oldu. Paraşütçü. Güzel, bunu da vermem. Assault Grandis. Yani. Ne bu? Normal standart. Ne? Bu neymiş? Panter. Canı 3800. Çok güzel. Şu roketçiye ver ya. Ne yapayım ben roketçiye arkadaş. Orada bu generali değiştireceğim. Bu da olmaz. Ya bu en azından şey yapıyor. Bu olsun tamam. Tamam, tanka ver. Verdim mi?
Şu el bombacısı. Bu neymiş? Aa, sağlık yeniliyor. Ben bunu niye almadım ya? Ya yanlışlıkla el bombacısını koymuşum. Şu son savaşı da yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Bakalım sıradaki yenilecek olan adam kim? Kinetz. Hop hemen şuraya bir atlatalım.
Lasst uns schnell vordringen. Vernichte das Ziel.
Şu
Слушаю ваш приказ. Vernichte das Ziel. Gute Partie.
Haltet euch bereit.
Gelsin tankın panter şey.
Bewegung des Gegners ermittelt.
Neydi lan onun ismi? Bir dünya harf vardı bunda. <laughs> Aa, taramalı şeyi yerleştirdi. Ver şu panzerimi de bakalım. Panterimi, panter.
Panther bereit für den Einsatz.
Geliyor panter. Ya keşke bu oyunda mesela Maus ya da Tiger 1 falan, Tiger 2, E75. Ne onlar da olsaydı. Bak şu tank avcısı şu adam var ya. Ya bizim panter şu, bak şu olmasa binayı tek başına alırdı bu. Çok güzel. Şimdi Elite Marksman'i koyuyoruz.
Feind in Reichweite.
Assault Grenades'i koyuyoruz.
Waffen überprüfen.
Şuraya topçu bombası istiyorum. Evet çok güzel. Bizim askerleri öldürdüm ya.
Panzerfaust.
Adamsın be. Hemen gönder askerleri hemen.
Haltet euch bereit.
Bewegung des Gegners ermittelt.
Hayda bak Stalin tankını çağırıyor ama geç kaldı.
Нам нужна
Bitti bitti. Yani bir Stalin tankıyla kapışmak isterdim. Evet videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.